Selamlar arkadaşlar, selamlar, tekrardan selamlar. Sizlerle bugün PUBG Mobile serisini biliyorum, oynayamadık, oynayamıyoruz. Uzun zamandır zaten kanalıma da ulaşamadım, nasıl diyeyim. Yani işlerimiz vardı biliyorsunuz, okullar tatil oldu, korona hastalığı çıktı, koronavirüs hastalığı çıktı. Elektrik var. Ay, akım var. Akım var burada. Akım tutuluyorum, akıma. Lan çık aman iti. Ya çocuğu küfrettim. Aklımı tutuldum da arkadaşlar. Öncelikle tekrardan selamlar sizlerle. Bugün Farming Simulator 19'da değişik farklı modlarla birlikte yeni haritayla gördüğünüz üzere. Aa, harita hakikaten büyükmüş lan. Ben size daha şu an ilk oynuyorum. Bu arada CAN BRA kanalıma ulaşabilirsiniz. Eğer ki CAN BRA ulaşamadınız, Şerefcan Özgencer yazarak da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu söylemek istedim size. Ben size açarım, siz de bana açıksınız diye düşünüyorum. Ve bu videoda Farming Simulator 19 çiftliğimizi kurmaya başlayacağız. Ve sağ salim öncelikle bulunuyor. Öncelikle ne yapacağız? Tarla. Tarla çok önemli. Şimdi şu tarlaya bakalım bir. Sıcak arabamız olsun oldu ama neyse. Şimdi arkadaşlar öncelikle lan tamam, yüksek gelen hattı mattı duruyor. Biz bunu alsak, bu tarlayı alsak acaba çok güzel olur mu? Çünkü tarla almamız lazım. Gördüğünüz üzere biraz fazla bir paramız var. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Yaklaş. Şimdi alırsak burası almamız lazım. Bir de yan taraf varmış. Aa, yan taraf varmış. Şöyle şu üç yere alsak. Bir dakika ama bunun büyüklüğüne bakın. Bu arada beğeni butonlarını çökertmeye hazırlanın arkadaşlar. Bu videoda yüksek bir like'lama geliyor istiyorum, yani geleceğinde inanıyorum sizden. Yani kanalımıza abone olmayı, etraftaki arkadaşlarınızı da ailenizi, dostlarınızı abone etmeyi unutmayınız. Sizlerle de oyunlar oynayabiliriz, canlı yayınlar yapabiliriz. Yeter ki siz isteyin, ben yapayım hesap. Şimdi nasıl ediliyor, nasıl ediliyor? Aslında şuraya, aslında şuraya. En büyük tarla hangisi burada? 20 numaralı mı? Hayır. Aslında bir bunları bir birleştireceğim. Hakikaten 20 galiba. 20. Lan toprak yol mu? Oo. Şu 27, 28, 32, 33 bu tarlayı bir birleştiriyormuş mu? Biz bir 16 ile 17 bir elden çıkaralım bir. Doğru doğru şunu.
Ama kanola'yı hangisi biçiyordu? O da var. Kanola var çünkü orada. Bu kesicinin biçmesi lazım. Kanola bu mu? Şimdi bekle. Ayçiçek mi bu? Kanola mı? Arkadaşlar biz bu tarlayı unuturuz. Ayçiçekmiş bu. Neden? Çünkü çadır aldığımızda soya fasulyesi ilerideki 17 numara tarlayı biçeriz. Hatta şuradan bir dakika X koy şuraya. Aa 100 hakikaten uygunmuştu fiyatı. Tamam, bu tamam. Şimdi şurada ne var? Şurayı göster bana şimdi. Yulaf. Buraya alalım mı? Alak mı? Alak mı? Alalım. Fiyatı uygunsa. Ha, buraya koymamız için oraya almak lazım. Tabii ki. Çünkü çiftliğimizi buraya koymayı düşünüyorum ben. Tamamdır. Burası bizimdi. Ellerinin götüne var. Tut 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 dermiş ki. Şimdi öncelikle gelelim ve çiftliğimizi başlayalım. Kısa video yapacağım. Sadece bu adımda çiftliğimizi giriş yapacağız. Olayımız bu. Şunu açalım da F1 açtık. Açamadık mı? Onu nasıl göreceğiz? Bir traktör alalım. Öyle görelim. Aa, klas. Mesela tamam dedik. Ben traktörü alacaktık illaki. Tamam. Aa, bu traktörler benim mi? Teşekkürler. Hemen alayım, ben kaçayım şuradan. Bilmiyor ama arkadaşım. Hani verecektim diye 30. Senin var ya. Aa, bir çadıra da alabilirim bak. Şu değil. Bunu alayım ben. Alamıyorum mu? Patron gel oğlum buraya. Patron. Patron. Evet. Buradan kim gelmiş? Burası benim mağazam. Önce traktörümüzü aldı. Vay. Neyse arkadaşlar açıkmış demek. Onu anladım ben. Gelelim P'den. İşte tarla o kadar büyük mü lan? Bir şeye bakalım arkadaşlar.
Şu dörtlü birleştirmeyi düşündüğümde <laughs> sonucu bakacağım. Ah. Şş, bu birleşmez yalnız ha. Yalnız bu birleşmez gençler. Sonra ileriki zamanlarda birleştirme kalktırma. Birleşir. Ulaşamayız biz bu tarlada. Gerçekten. Aha geldim. Bu döndürülüyor. Ha iyi, 180 bin. Fiyatı uygun geldi. Şimdi arkadaşlar hemen ne alacaktık? Aa, dekorasyon. Girişi bunu koymayacağız mı yani? Ayıp ettiniz lütfen. Yavaş mı dönüyor? Tam orta hocası ortada olamaz. La hadi hadi dur. 1 2. Başka giriş çıkışlar var mı lan? Gençlik. Tamamdır bu iş. ESC'den bunu da kapattık. Abi bir kum koyayım ben lütfen. Burayı özel arabamız koyacağız. Lütfen. Oldu olmaz o. Tabii süs. Ondan sonra gelelim ne almamız lazım. Ambarı gerekiyor. Aslında şu olabilirdi. Kapı mantıklı. Sürgülü kapı. Tabii. Dümbel değil mi? Fabrika da olmaz bak ben. <laughs> Uğraştırırsınız beni. Ah. Bir. Yalnız bu çok uzun. 2.
Bunu nasıl çeviriyoruz ya? Heh, ne oldu? Çok dengesiz oldu böyle ha. Tamam. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> devam ediyoruz. Şimdi bunu koyacağız. Şöyle koysak. Tamam. Şöyle. Tabi alanımızı belirlemek amaç. Şimdi şöyle çevirdik diyelim. Şöyle. Şimdi buna giriş çıkış sağlanır diye düşündüm. Şöyle şu. De. Bakmak lazım. Oldu. Olacak mı? Tamam. Bu tamam. Şimdi çevirdik şunu. Ya bence girişleri kapattık. Dur. Yapmışken tam yapalım işimizi.
Şurayı kaçırdık ama tamamdır arkadaşlar. Burası fıstık oldu. Şimdi süslemede bu cavcavlar yeter. Gelelim. Bir tane silo yapacağız. Silomuz, silomuz. Silo! Nereye yapalım onu? Ha ya. Onu yapalım. Yok, siloyu düzgün yere yapmak lazım. Şimdi bunu yapsak bence olur. Sen canını sıkma, halledeceğim. Güzel olmadı. Hı, buldum. Burası bence. Tamamdır. Tamamdır bu da. Gelelim gelelim. Sılajı gerek yok. Büyük tahıl silosu. Şuna çevireceğiz. Ters. Şu çukuru dikkat etmeye çalışıyorum. Ona göre tam kapatacağım. Şimdi burada tamam. Geleceğiz. Ne? Bitti. Bu okey. Silo da tamam. Dekorasyon tamam. Balakalar. Kaliteli malzemelerimiz olacak illaki. Hatta bunun bir büyüğünü alalım.
Bir dakika, çevir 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 çevir. Tam şuraya koyacağım çünkü. Bu tamam. Gel ondan sonra bir tane büyük hangar. Aslında mantıklı. Tamam. Bir tane buraya isteniyor. Buraya pek bir şey konmaz. Değil mi? Burası da olmadı. Bu da tamamdır. Şimdi bir tane ekim makinesi alalım. Bulamadım horse. Horse nerede? Horse. Bir dakika. Alalım bir şunu güzelce. Ya ben niye aldım bunu? Buraya. Tamam, çık. Çık. Çık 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 çık. Hızlıca arkadaşlar, vakit kısıtlı biliyorsunuz. Şimdi gidelim, bölümü burada bitireceğim. Gel arkadaşım, gel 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 gel.
Ben hızlıca davranmaya çalışıyorum. Şuradan çıkalım. Vaktimiz kısıtlı arkadaşlar. Hızlı olun. Gidelim arkadaşlar. Bölümümüzü bitirelim. Sizi de fazla yormayalım. Sıkmayalım. Hadi. Tamam. Ve yolumuzu çıktık. Hayırlısıyla aldık ekipmanımızı. Haritada şu an arkadaşlar asıl yolumuzdayız. Şurada. Çıkma bana. Sakın ha. Haritamıza da bakalım da yine şehir içine gidelim. Tamam gidelim ya. Buralarda bir araba şu tarlayı topladım. 27, 28, 32, 33. 8, 25, 26, 10, 10 var. Bunu anlamadım. Öl büyük olur. Neymiş? Ezelim siz ya. Hadi bakalım. Son gaz gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı hevesliyiz zaten. Ne çarptın lan bana? Daha yeni aldım. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Tamam biçeceğiz. Tamam biçeceğiz. Biçeceğiz, biçeceğiz.
Ve arkadaşlar çiftliğimize geldik. Diyeceğim. Vallahi. Şimdi bu kapıyı nasıl açacağız? Böyle. Sevdim ışığın yanmasını. Ses yapmadım ama hırsız mırsız girer mi? Şimdi bunu güzelce bir koyalım. Efendim? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bu doldurmuş şarjı sökeyim mi?
Olmuş mu?
Olmuş tabii.
Sök.
%100 olmuş.
Sök. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ne yapıyorsun?
Ders bitti ders.